Madem kadim dostum Tahsin'in arkadaşlarısınız, evimizin tesisatı size emanet.
Arkadaşları değiliz abi, oğullarıyız.
Evlendi mi Tahsin?
Abla 40 yıldır adam evli diyoruz sana. Oğullarıyız işte de anla artık.
E kiminle?
İlk ve tek aşkı hamiyetle.
Ay toprakçı çıktı Tahsin. Köylüsüyle evlenmiş. Ay ne bulduysa o karıda.
Hanımefendi, kendisi bizim anamız olur.
Hangi hamiyet bu?
Ya bu Yusufgillerin kızı yok mu? Hani bodur tavuk? Hani paytak hamiyet?
Suratında sürekli yemiş de doymamış ifadesi olan kıllı hamiyet.
Ha, kıllı hamiyet.
Ne oluyor lan? Ne biçim konuşuyorsunuz? İlkokul 3'e kadar ana süt emmiş adamım ben. Söyletmem ona laf mafa.
Hele ben hiç söyletmem. Orta bire kadar altına sıçmış adamım ben.
Evet.
Ekseriyet de yani. Anamın bendeki emeği daha büyüktür.
Kabe'ye kadar sırtında taşısa hakkını ödeyemez be.
Senin anana askerlik celbi geldiydi. Sağlık kontrolünde anlamışlar ancak kadın olduğunu.
Birader, bu kadar yolu yaşlı kör bir adamı dövmek için gelmiş olmayalım lütfen. Hayır, burada ağzını burnunu kıracağım. Üşendiğimden değil ha. Ayıplarlar.
Anamın nüfus cüzdanında kazara erkek yazmışlar. Ondan olmuştur.
Kadın yazmaya eli varmamıştı nüfus memurunun ondan. Hadi geçin içeri geçin hadi. Ay, ay.
Amca yürüyemiyor mu?
Gönlümün götürdüğü yere değil, gönlümü kaptırdığım sultanımın götürdüğü yere gitmeyi tercih ederim.
Yalan söyleme. Sigaradan, sigaradan. Bir türlü bırakamadı. Tıkadı damarları, gitti bacak.
Survivor'a katılacaktım ama yalan oldu. Kamu spotu kovalıyorum. Eğer yakalarsam mutlaka oynayacağım. Televizyona çıkacağım, azimliyim. Yapma böyle, her şeyi anlatma onlara.